Aslan ve yükselen aslan. dokuz ile on beş Haziran iki bin yirmi beş haftası. Bu hafta gökyüzü sana önce içini temizle, sonra sahneye çık diyor sevgili Aslan. Yay burcundaki dolunay senin beşinci evinde gerçekleşiyor. Yani yaratıcılık, aşk, çocuklar ve kendini ifade etme alanında güçlü bir aydınlanma yaşanabilir. Kalbinden geçen bir duyguyu artık saklayamıyor olabilirsin. Ben buyum deme cesaretiyle bir karar alabilirsin. Ama bu cesaretin altında bir içsel mücadele de olabilir. Çünkü Jüpiter'in Yengeç burcuna geçişiyle birlikte bilinçaltı, geçmiş deneyimler ve kapanmamış meseleler daha görünür hale geliyor. Bu hafta Mars senin burcunda, yani enerjin yüksek ama Uranüs'le olan kare açısı biraz fazla dürtüsel davranmana sebep olabilir. Özellikle kariyer ya da sosyal imajınla ilgili ani kararlar alırken bir kez daha düşünmekte fayda var. Duygusal olarak dışa dönük olsan da iç dünyanda hala tamamlaman gereken şeyler olabilir. Ayın hafta boyunca geçeceği burçlar seni aile içi meselelerden yaratıcı kararlarına ve ardından kariyer hedeflerine taşıyor. Yani önce yuvanda ya da kalbinde ne olup bittiğini anlaman, sonra yola devam etmen gerekiyor. Bu hafta senin için bir yaratım, yüzleşme ve kendi gerçeğini sahiplenme haftası. Bu yüzden gösterdiğin kadar göstermediğine de dikkat et. Gerçek sahne iç dünyanda kurulu çünkü. Haftanın mesajı, ifade ettiklerin kadar sustukların da seni anlatır. Gerçek güç, görünenden çok hissedilendedir.